Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Doruk da uyanmış.
Bak bak. Uçar ya.
O çay mı o?
Hı hı.
Doruk o çay mı?
Hayır, bu dökülü çay. Bak bu uçakta.
Heh.
Bak kardeşim ben çok severim ya.
Ne yapıyorsun?
Bak onu ben sarılıyorum.
Sarılıyor musun?
Bak ne O da minnak.
<laughs> Aferin size. Daha minnak mı o?
Ya bundan
<laughs> O suyunu al istiyorsan televizyonun önüne götür koy. Dökülmesin babacığım. Televizyonun önüne koy. Koş. Nerede o? Doruk? Doruk biz nereye geldik oğlum?
Mersin'e geldi.
Mersin'e mi geldik oğlum?
Hı hı.
Aferin size.
Elektrik çarpar.
Aferin.
Bak.
Bak abi ya.
Bak şurada. Bak.
Heh.
Bak arkadaşlar. Bir ses çıksın burada.
Heh.
Ses.
Oradan ses mi çıkıyor?
Hı hı.
Mi yapıyor?
Bir şey yapsın bir de.
Doruk! Gel!
Evet.
Gel oğlum.
Minna baba da kontrol.
Yavaş, yavaş.
Ama ben bunu tamcıksansa
Tabii öyle cama bir şey olur. O yüzden yapmıyoruz.
bak.
Doruk, neresi burası? Güneş mi var dışarıda?
He.
Arabalarını göstersene kardeşine. Kuzeyciğim. Bak, gel bir dakika Doruk. Gel babacığım. Gel babacığım. Gel babacığım. <laughs>
Bak.
Evet.
Bak. Çok bak.
Heh.
Burası balkon.
Burası balkon mu? Oo, kocamanmış balkon.
Ayağıma bastım.
Yavaş, kenara ayağını çek babacığım. Gel Doruk. Doruk bak ne var burada.
Bak da.
Doruk bak ne var burada. Bak Doruk. Doruk.
Ben bana tutma.
Bak Doruk ne var burada.
Tatlım gidip bana.
Gel bakayım. Gelsin bir dakika kardeş buraya oğlum. Getir bir dakika kardeşini buraya. Heh.
Arkadaşlar
Yavaş. Yavaş babacığım.
şimdi senin
Heh. Ha? Baba.
tamam ağlama tamam.
Gel, arabalara bakalım hadi.
Diyor.
Hadi gel. Gel, gel babacığım. Ver elini. Gel, gel, gel.
Hayır.
Gel.
Yakından bak.
Gel. Gel, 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 gel. Arkadaşlar, Mersin'de bugün biz Doruk ne yapacağız biliyor musun Doruk? Doruk. Doruk ne olacak biliyor musun? Birazcık Doruk burada anneannesiyle bir hafta kalacak biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden kucak mı? Kucak mı? Kucak. Tamam, kucağa alacağım. Gel. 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 Oo. Gel kucağıma. Abiyi çekelim beraber. Abiyi çekelim beraber. He? Abi ne yapıyor? Ha arkadaşlar dediğim gibi bir hafta kalacak Doruk burada. Burada Doruk'la Kuzey'in dayısı var.
Yengesi var. Burada bir hafta kalacak. Sonra uçakla geri gelecekler. Biz de dün geldik arabayla.
Ben.
Sonra biraz uyuduk, dün dinlendik. Akşam oldu, yattık. Sabah şimdi kalktık, kahvaltı yapacağız. Ondan sonra da Kuzey ile beraber İstanbul'a karayoluyla devam edeceğiz. Ondan sonra da anneannesi ile Doruk bir hafta sonra geri gelecek, değil mi Doruk? Burada hava çok güzel çünkü İstanbul biraz soğuk. Burada rahat rahat dışarıda parkta oynayabilir, gezebilir, dolaşabilir. Değil mi Doruk Kuzeyciğim? Özleyeceğim mi kardeşini? Ha? Özleyeceğim mi kardeşini?
Bana bak.
<laughs> Dikkat et kardeşine, tamam mı? Arkadaşlar hadi görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Mersin'den dönerken de çok kısa bir video çekeceğiz size yolda, merak etmeyin. Hadi bay bay yap Doruk. Söyle bakalım.
Arkadaşlar.
Heh, söyle.
Bir önce sırlar da bu da.
Söyle bakalım. Heh. O pıst. Sonra kendi kendine çıkartıyor sesi o pıst diye. Koku çıkıyor oradan.
Kışa bir kışı kışını
Koku çıkıyor. Kendi çıkıyor ama. Kendi çıkıyor. Bakalım. Nasıl çıkıyorum ben ses? Ah. Kapak düştü. Duydun mu? <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kocaman önce bir bay bay yapın kardeşinle.
Sana.
Kardeşinin yanına geç. Kocaman bir bay bay yapın bana.
Selam.
Kocaman bir bay bay yap. Kardeş bay bay yap.
Bye bye.